Evet arkadaşlar, bugün motorumuz Wolf iki yüz elliyi tanıtacağız. Açılışı Alex'le yapayım dedim. Alalım. Motorumuz Wolf iki yüz elli. Nasıl bir motor? Ee, bunu anlatacağım. Uzun yol deneyimim oldu. Yaklaşık üç bin beş yüz dört bin kilometre yol gittim. Hatta daha fazlası vardır ya. Neyse, özetle motordan bahsedeceğim. Şöyle mekanik şeylerinden bahsetmeyi pek düşünmüyorum. Genel olarak, e, kendi yorumumdan bahsedeceğim. Çünkü zaten yeterince şeyi var. Mekanik anlatımı var. İnternette de var bunlar. Tamamen kendi yorumlarımı anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk önce motor iki yüz elli C C tek silindir bir motor. Bu tek silindirin artısı eksisi durumu var. Bunları anlatacağım şimdi. Arkadaşlar, motor tek silindir olduğu zaman şey zannediliyor. Titreşim oranının çok yüksek olduğu zannediliyor. Bunda da çok merak edilen sorular arasında bu. E, söyleyeyim. Titreşim bacakta yok. Ellerde yok. Aynalarda. Yani şimdi aynada titreşim olmasını istemiyorsanız ki zaten yani altıncı viteste giderken, kendi devrinde giderken, yani her viteste özetle altı bin devirden, altı bin beş yüz yedi bin devirden sonra aynalarda ufak bir titreşim oluyor. Sonrasında zaten yüz otuzun üstüne çıktığınızda aralıksız, yani ayna yetersiz geliyordu bana. Görünüklü aynası aldım, buraya taktım. Böyle ayarlanabilir bir şey bu. Gayet pratik. Sağ tarafa takmıştım ama o düştü. Yolda giderken Sakarya dönüşünde düştü. Motorun gidişi gerçekten güzel. Ee, sesini çok seviyorum. Sesini dinleteyim de. Şu an soğuk ama on yedi bin altı yüz yetmiş üçe gelmiş. on dört bindeyken falan almıştım. Sesini şöyle dinleteyim size. Gor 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 gor. Egzozda bir oynama yok. Hatta şu gaz verdiğimde nasıl bir ses çıkıyor onu da görün diye. Motorun gerçekten gidişi, ağırlığı ve konforu gerçekten çok iyi. Şöyle bir eksisi olabilir diyeceğim. Şu aynalar daha güzel bir ayna takılabilirmiş. Sinyaller gerçekten kaliteli bir sinyal takılabilirmiş abi. Bakın şimdi şuraya dikkatlice bakarsanız ve gerçekten iyi bir çocuk olursanız şurada güzel mi güzel silikonları görebilirsiniz. Aynaları üç kez, e, Japon yapıştırıcısı ve külle yapıştırdım. Pamuk falan filan iflah olmuyor yani. Bunlar ufaktan böyle hareket edebilen bir parça olması gerektiği için sert bir madde gibi yaptığınız zaman gene bir dokunmada kırılabiliyor.
Demir olarak şöyle bir şey yaptım. Koruma demiri, orijinal koruma demirleri abi. Bakın içerisindeki miller de orijinal. Yani herhangi bir değişme olmadı. Herhangi bir parça değişimi olmadı motorda. Koruma demirlerini kendim yaptırdım. I R F değil yani. I R F'lerin fiyatları ortalama dört yüz lira falandı. Çanta demirleri bu şekilde. Çok ses var, o yüzden kaskın önünü kapatacağım. Videoda bölük pörçük oluyor ama yapacak bir şey yok. Arka çanta demiri bu şekilde. I R F'ninki biraz daha aşağıda ama ben yüksek seviyorum. Bu demirlerin yukarıda olmasını seviyorum. <clears throat> O yüzden biraz daha yüksek yaptırdım. Yüksek istedim, yüksek oldu. Temiz işçilik yaptı yani. Şu an on yedi binde zincir görüyorsunuz yağlı. Motor biraz pis. Ama ben sürekli böyle temizleyeyim şey yapayım demiyorum. Yapınca çünkü çok nazar değiyor. Arkadaşlar motorun granajı gerçekten sağlam. Bakın. Araba kaportası gibi kaportası var. Maşallah var o konuda. Hani kötü kaportası olan ucuz böyle plastik parçalar olur ya, onlar gibi değil kaportası. Gayet kaliteli sağlam bir kaportası var. Nitekim böyle Inazuma ile kapısını diye çıkartmışlar gibi. Tek silindir, az yakan, güzel giden bir motor. Uzun vadede çok işinizi görüyor. Hani her sizi yormuyor yoldayken, ancak artçı koltuğunda şöyle bir olay var abi. Artçı koltuğu çok rahatsız. Bakın şimdi. Kıyaslamayı siz yapın. Böyle yumuşak, rahat burası. Bak bir de buraya bak. Bak görüyor musun? Yok. Yok. Bak şimdi. Artçı koltuğuna baktınız. Bir de şuraya bakın. Aynı. Yani beton gibi arkası. Zerre rahat değil. Eğer artçı ile binmeyi düşünüyorsanız jel kılıflar var abi. Bu nasıl jel kılıflar? Bunu kapattığınız zaman gayet rahat oluyor. Motorun üstünden kalkmak istemiyorsunuz. Neticeniz böyle buraya yapışsın istiyorsunuz. Çok rahat motorun üstünden kalk-, kalkmak istemiyorsunuz. O derece rahat jel kılıfları var. Ben <laughs> genelde tek biniyorum ya da arada kısa mesafe gezdiğimiz için çok şey olmuyor ama yaptıracağım ben de. Tank ped, bunlar için bir tank ped yok arkadaşlar. <laughs> Ama e, Universal tank pedlerden takabilirsiniz. Gayet şık duruyor. Ben adı üzerinde bir kurt tank pedi yaptırdım. Yanlara da yapacağım. Kendi tasarladığım stickerlar var. Onları yapıştıracağım. Uyguladığım zaman da onları da atarım zaten. Çanta olarak normalde kappa takacaktım ama sonra dedim ki fazla büyük olmasına gerek yok. Maxam takayım dedim. Bu da işimi görüyor. kırk litre idi sanırsam. Bir kask alıyor. Yanına çanta falan koyarsanız onlar da alıyor. Ee, tur cam olarak G P Composite'in tur camını kullanıyorum. Ee, bu tur camlarına göz, göz aşinalığı var. G P Composite sağ olsun. Ee, Duke'de de aynı şekil gibi buna yakın bir şekli vardı. Bazen böyle kameranın açısı yukarıda kalınca bunu kullanırken sanki böyle Duke'ü kullanıyormuşum gibi hissediyorum eski kayıtları izleyince. Buna birçok kayıt aldım. Uzun yola giderken aldım. Sakarya'ya giderken aldım. Arada günlük gezerken alıyorum ama henüz bir başlangıç tanıtımı çekmeden atmak istemiyorum.
Uzun yol onu atacaktım normalde de gerçekten beş saat falan bir video kaydı var. Onu da çok boş, aşırı boş olduğum bir gün atmayı düşünüyorum. Yani uzun yoldayken şimdi şöyle motorun ağırlığı, yani motor ağır mı? Ağır abi. Şimdi şöyle ağırlık konusuna gelince yolda gerçekten ağırlık performansı çok iyi. Şöyle bir güzelliği var. Şimdi motor ağır abi. Hani size engel teşkil edecek ya da sizi zorlayacak derece bir de ağırlığı yok. Ki zaten ben daha öncesinde motor ve bisiklet ayrı ayrı kullandığım için e, bacak kasları güç konusunda herhangi bir problem yaşamadım ama bir süre sonra zamanla alışıyorsunuz zaten motorun ağırlığına. E, yolda giderken bu motor ağırlığı her türlü işinize yarıyor abi. Neden? Mesela gazı verdiniz, motor yola yapışıyor. Viraja girdiğiniz zaman bu ağırlık, motorun ağırlığı, eğer viraja girmeyi biliyorsanız ya da hayvan gibi düşecek şekilde sokmuyorsanız kendinizi viraja, çok dengeli bir şekilde viraja giriyor ve dengenizi bozmadan devam edebiliyorsunuz. Misal örnek vermek gerekirse viraja girdiniz. Rüzgar esiyor. Şehirler arası yollarda şimdi uzun yol kullanan arkadaşlar bilir. Rüzgar vurur, bol bol vurur. Ya da hiç uzun yola çıkmamış arkadaşlar, eğer İstanbul'da oturan varsa karşıdan karşıya, yani Avrupa yakasından Anadolu yakasına, karşı yakadan karşı yakaya e, bol bol rüzgar vurur. O köprüdeki yolun kilometrelerce olan hesabını siz yapın. Sürekli rüzgar vurduğu zaman eğer motorunuz hafifse sürekli şerit değiştirirsiniz. Bunda öyle bir şey yok. Diyor ki ben yola yapışırım diyor, sal beni. Bunda nasıl bir şey oluyor? Rüzgar yediği zaman motor düz gidiyorsa biraz yatıyor ama zaten siz ona göre dengelerseniz motoru viraja girer gibi. Yani ufak yatırırsınız, motor dengeli gider. Lastiklerin yerden kesmesi için fırtına falan kopması lazım. O yüzden rahat olun. Lastik seçimi olarak Anlaş tercih ettim. Yani Anlaş'ın güzelliği nedir? Ee, çok fazla üretim, geçmişte üretim olan rafta beklememiş bir lastik alırsınız. Misal vermek gerekirse ben Temmuz'da aldım. Bakın otuzuncu hafta iki bin yirmi. Yani aldığım ay üretilmiş. Böyle daha sıcak sıcak üretilmiş. Aldık, kurumasını bekledik lastiklerin. Yani <laughs> o kadar güzel e, bir hizmeti oluyor yerli malının. Yani Michelin aldığınız zaman yok iki bin yirminin başı, yok iki bin on dokuzun sonu. Sürekli böyle rafta beklediğimiz stok ürünler. Şimdi yeni üretim isterseniz bir döviz farkı oynuyor. Siz de tahmin edersiniz ki. Lastiklerden bahsettik. Şimdi alarmdan bahsedeceğim. Benim bu takıntımdır biliyorsunuz. Önceki motorlarımın hepsinde vardı. Bunda da var. Şöyle bir alarm sistemi var. Bir aküden aldım. Artı ve eksi kutuplarından, bir de pilden. Şöyle açtınız. Şöyle bir tane. Böyle ötüyor ilk önce uyarıyor. Diyor ki bak uzaklaş, canını yakarım, canını sıkarım diyor. Sonra bir daha dokunuyorsunuz. Böyle uzun uzun ötüyor bak.
Ötmeye devam ediyor böyle. Yeter diyorsun, durduruyorsun. Alarmı bu şekilde. Alarmın haricinde zaten şurada kilit var. Kalın kilit. Bunu bağlıyorum. Farklı bir bağlama sistemine gerek yok zaten. Bu kilit hareket ettiği zaman hassas bir alarm bu üstündeki. Direkt ötmeye başlıyor. Yani sensitivite ayarı güzel. O konuda sıkıntı yaşamıyorum. Alarm için bir araştırma yaptım. Çok detaylı bir araştırma yaptım. Sonrasında bunu buldum. Yani en sağlıklısı buydu. Bunu aldım. Hem yedek pilli hem akülü falan filan. Tavsiye ederim yani. Lastiklerden, koruma demirlerinden, tur camından bahsettik. Şu gaz sabitleyici arkadaşlar uzun yoldayken çok işinize yarıyor. Yani bu konuda tıkır tıkır işinizi çözebiliyorsunuz. Uzun yolda bunu açtığınız zaman telefona bakabiliyorsunuz, kulaklarınızı düzeltebiliyorsunuz. Ya da bu elinizi anlık yapmak gereken bir şey varsa onu yapabiliyorsunuz. Rahat yani. Şimdi bu motoru kullanan arkadaşlar için önerim. Bunda ayrıca gidon yükseltme var. Şöyle bir gidon yükseltme var. Gidon yükseltmeyi mutlaka tavsiye ediyorum. Ben bunu kullanırken ilk böyle naked havası değil de racing sürüyormuşum gibi böyle sürekli güç kollarda. Ki zaten uzun bir süre P C S kullanmamdan kaynaklı bir rahatlık var zaten. Bunun üstüne oturdum. Sol bilekte bir ağrı var. Öyle böyle bir şey yok yani. Şimdi bunu alırken eksi yönleri neler? Bunu alırken eksi yönleri arkadaşlar parça fiyatları. Parça fiyatları konusunda gerçekten üzüyor. Ama henüz ihtiyaç duymadım. İnşallah duymam. Ee, şöyle yedek parça konusunda çok derecede piyasası var. Yani sıfır almak istediğinizde evet fiyatlar yüksek ama ikinci el kovalarsanız, yani kovalamaktan kastım Letgo sahibinden. Sahibinden de çok yok ama Facebook grupları ve Letgo'da çok var. Yani ihtiyacınız olan bir şeyde bir sürü Facebook grubu var. Oradan işinizi halledebilirsiniz. Ben bundan önce Pulsar alacaktım. Kıyasladığımda çok fark var. Top speed olarak kaç gördüm? yüz altmış altı gördüm. Ee, Kastamonu'dan İstanbul'a, İstanbul'a dönerken İzmit özel yolundan gelirken gördüm. Motorda eksi olarak başka ne olabilir? Şuradaki miller boşluk yaratabiliyormuş, göbek mili. Bunda da ufaktan bir var. Ben düzeltmiştim, tekrar oldu. Ama bunun için konik rulman takıyorlar. Yani bilyasız. Ben şuraya bir yere eklerim fotoğrafını. Şuralarda bir yerlerde göreceksiniz. Yağ olarak beş bin yüz koyuyordum. Sonrasında şunu fark ettim. Motorun vites geçişleri çok sert. Yani Duke'de de vardı bu sorun. Bunda da. Yani beş bin yüz kullanırken ben bu sorunu neden yaşıyorum diye sordum kendime. Ve son dedim ki bir yağ değiştireyim bakayım. Yarı sentetik olan bir yağ zaten. üç bin kullanayım dedim. üç bin koydum. üç bin koyduktan sonra şöyle bir fark oluştu. Vites geçişleri çiçek gibi. Normalde beş bin yüz kullanırken vites geçişleri böyle çat ettikçe böyle kalbimin kırılma sesini duyuyordum.
Ee, böyle her viteste çat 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 serviste bakım yapıldı üstelik. Her şey değişti lan diyorum, bu neden? Ben dedim ki yağ değiştireyim, yağ bakım zamanı daha bin kilometre varken. üç bin koydum, motor ikisi de yarı sentetik. Yağ geçişleri böyle çiçek. Sıfır ses. Böyle çıt çıkmıyor motordan. Tık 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 böyle şıkır şıkır atıyor vitesleri. Sonradan fark ettim ki olay yağdaymış. Siz de üç bin yüz koyup bir deneyebilirsiniz. Yani ben memnunum. Gayet iyi. üç bin miydi, üç bin yüz müydü? Neyse garajda. Onun da fotoğrafını şuralara bir yerlere eklerim artık. Motor bu şekilde arkadaşlar. Ben yaklaşık dört bin kilometreden fazla kullanıyorum. Hatta daha fazla da olmuştur. İlk aldığımda bir bakım yaptırdım. Genel bakım. Sonrasında kendim yağ değişimini yaptım. Biliyorsunuz on bin bak, on bin bakımda bir e, genel bakım olması gerekiyor. Yağ filtresiydi, hava filtresiydi falan. Bunun hava filtresi de değişik, böyle araba filtresi gibi. Motorda bence almanız gereken, motora aldığınızda takmanız gereken şeyler belli arkadaşlar. İlk önce koruma demirleri şart. Koruma demirleri almanız gerekiyor. Başlangıç motoru için başlanabilecek motor. Yani rahatlıkla başlayabilirsiniz. Torku çünkü altı bin devirden sonra çevirdiği için e, güç konusunda ya düşer miyim, ya kullanabilir miyim falan düşünmeyin. Bacaklarınıza güvenin yeter bu konuda. Çünkü ağırlık konusunda bahsetmiş olduğunuz ya da seçeneklerinizin arasında olan motorlardan bir tık daha ağır. Ama öyle rahatsız edecek ya da taşıyamayacağınız, <laughs> kaldıramayacağınız kadar ağır bir motor değil. Ama siz gene de dikkat edin. Sola doğru düşmeye ve düşmeden ayakla açmaya özen gösterirseniz kendinizi kurtarırsınız. Taktik bir. Neyse, ne dedik? Koruma demirleri dedik. Koruma demirlerinden sonra benim takıntım olduğu şeylerden bir tanesi. Yani ben motoru almadan tur camı almaya bak baktım. Direkt fiyatlarına bakıyorum, nereden bulabilirim falan. Ee, sonrasında telefon tutacağı. Bu da benim takıntılarımdan bir tanesi. Şuraya kör nokta aynası taktım. Aynaya da takmışım ama dediğim gibi o düştü. Şu çanta demiri. Buraya bağlıyordum arkaya. Buna da direkt çanta aldım çünkü yakışıyor zaten, böyle sport durduğu için. Böyle naked'ın sport tarzında böyle kaslı yakışıklı bir şey bu. Benim gözümde, benim nezdimde böyle. Çanta tavsiye ederim, rahat kullanırsınız. Ben normalde kapı alacaktım ama fiyat performans olarak yani bunun sıfırları ben üç yüz liraya falan aldım herhalde. Daha düşük de olabilir, bilemiyorum. İndirim yapmışlardı. Feyzoğlu'ndan aldım. Turcamı ile ikisini alınca ikisine de indirim yapmışlardı. Hatta alarm da almıştım herhalde, hatırlamıyorum. Bu alarm değil ama böyle pilli alarmlar var. Böyle hemen bozulan saçma sapan alarmlar var ya, onlardan. Tavsiye etmiyorum, almayın. Şunlardan alın. Bakın bu alarmlar çok akü bitirmez. Zaten yanında pil olduğu için bunlardan alın. Bunlar daha iyi. Sesi de daha yüksek. yüz yirmi beş desibel. Üzmüyor sizi diyebilirim. Motorda beğenmediğim tek şey şu sinyaller abi. Şunlar üç yüz lira. Bak şu, şu sinyaller. Şu tipsiz şeyler. Araba, araba sinyali gibi, yemin ediyorum, şunun tipe bak. Şunlar üç yüz lira. Şunlar. Şunlar ya. Şu. Kaliteli de değil. Tip desen tipi de güzel değil.
Böyle kolay kırılan dandik bir şey bu. Hani motorun kalitesinde olacak bir parça değil bu. Yani bunları söküp yerine kayar sinyal takabilirsiniz. Ben zerre uğraşmayı istemediğim için yapmadım ama yapılabilir yani. Motorumdan memnunum. Herhangi bir problem yaşamadım. Söylediğim gibi eksileri bunlar. Tavsiye edebileceğim bir motor. Güzel bulabilirsiniz. Kaçırmayın derim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Merak ettiğiniz, kafanıza takılan bir soru olduğunda yorumlara ekleyebilirsiniz. Şu başlangıç videosunu çekmedim diye doğru düzgün video editleyip atmıyordum kanala. <laughs> Artık atabilirim.